Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir ormanda Mavi adında sevimli bir tavşan yaşarmış. Mavi'nin en sevdiği şey arkadaşlarıyla oyunlar oynamakmış. Bir gün Mavi, yeni bir oyun oynamak için arkadaşlarını çağırmış. Bu oyunun adı Sayı Macerası'ymış. Mavi'nin ilk durağı kuş yuvasıymış. Kuş arkadaşları Pip ve Pop ağaçta oturuyormuş. Mavi onlara
Merhaba Pip ve Pop. Kaç tane kuş var burada?
Diye sormuş. Pip cıvıldamış.
Bir, iki, iki kuşuz.
Mavi gülümsemiş.
Harika, iki kuş. Şimdi başka bir arkadaşımızı ziyaret edelim.
Mavi ve kuşlar su kenarına gitmişler. Orada kurbağa zıp zıp zıplıyormuş. Mavi
Merhaba Zıp Zıp. Burada kaç kurbağa var?
Diye sormuş. Zıp zıp gülmüş.
Bir, iki, üç. Üç kurbağayız.
Mavi coşkuyla.
Mükemmel. Üç kurbağa.
Birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler ve bir çalı arkasında tilki Tiki'yi bulmuşlar. Tiki, renkli taşlar topluyormuş. Mavi
Merhaba Tiki. Kaç tane taş topladın?
Diye sormuş. Tiki taşlarını göstererek.
Bir, iki, üç, dört. Dört taş topladım.
Mavi.
Süper. Dört taş.
Mavi ve arkadaşları birden büyük bir ağacın altında kocaman bir elma ağacı görmüşler. Ağaç, kırmızı elmalarla doluymuş. Mavi
Hadi elmalarımızı sayalım.
Demiş. Hep birlikte saymaya başlamışlar.
Bir, iki, üç,
iki, dört, beş, beş
beş, beş elma.
Mavi.
Aferin arkadaşlar. Beş elma.
Ormanda saymaya devam ederken kaplumbağa Tırtık'ı görmüşler. Tırtık yavaşça yürüyormuş. Mavi ona
Merhaba Tırtık. Kaç adım attın?
Diye sormuş. Tırtık yavaşça saymış.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı adım.
Mavi.
Muhteşem. Altı adım.
Günün sonunda Mavi ve arkadaşları büyük bir tepeye tırmanmışlar ve oradan güneşin batışını izlemişler. Mavi
Bugün sayıları öğrenmek çok eğlenceliydi.
Demiş. Arkadaşları hep bir ağızdan
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ve böylece Mavi ve arkadaşları sayılarla dolu bir gün geçirmişler ve saymayı öğrenmişler. Artık her gün sayı oyunları oynayarak eğlenmişler.